Temizleme tamam.
Anlat kanka ne yapacağımızı da.
Kırdık ızgarayı.
Kanka bak şimdi bu duman neydi bu?
Sabun.
Sabunimiz hasta. Yan basacağız arkadaşlar. Onun videosunu çekeceğiz.
Yem değil kanka.
Hastalığı neydi kanka?
Dur şunu alalım da rezil olmayalım.
Bezelye ince bezelye.
İn, ince bezelye arkadaşlar.
Pomp pompalık bezelye.
Pompalık bezelye arkadaşlar.
Kanka işe ilaçlı su koymalarını tavsiye ederim. Bir de hafif ılık olsa daha iyi oluyor.
Kuşumuzun hastalığı ne?
Salmonella.
Salmonella.
He.
Yarrağı yemek hastalığı. Nasıl basacaksın şimdi?
Pompaletti. Aç ağzını.
Aç ağzını.
Ben pompacı İbrahim.
Pompacı.
Kanka kuru... O ne lan?
Moruk sen tut ben açayım.
Sen açamazsın Efe onu. İmkanı yok senin o kadar ağzını açmanın bunun ne?
Ne alaka?
Bu acır oğlum kuşa. Acıyacaksın da kanka bu o kadar çok fazla acıyor.
İn aşağı İbo. Kardeş canı.
Kanka haftaya benim kümese gelin.
Gelsene ya.
Serhat haftaya benim kümese gelin.
Tamam abi. Hemen abi tamam abi.
Video çekelim.
Bas.
Ne?
Bas. E beni sikeyim.
Hop tamamdır arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Pompacı İbrahim.
E şimdi doydun mu?
Bak kursağına. Bence bir pompa yet yetmez.
İmkansız kul hayvanın kursası doldu amına koyayım.
Mal o kokusu kuruyor şey bitiyor hemen. Bir saat sonra bitiyor.
Bak.
Bizim şey diyor turuncuydu.
Ya, ya.
Aha kustu.
Ananı sikeyim.
Çok su koymuşsun kanka.
Şımarma ya.
Versene biraz da yem basak.
Dur dur.
sıkma sıkma yok.
Biraz da... Ya.
Kussun moruk.
Suyu.
Kusmasın oğlum.
Kusun suyu.
Yem getir o zaman tekrar yem basalım.
Yem basak Efe.
Yem var orada açsana kutuda.
Arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Durduruyorum arkadaşlar başlatacağım.
Ama
Su çekmeden basamıyorsunuz mu?
Duman, dumanlımız bu arkadaş. Şey,
kanka
Ne dumanlı
e, şey
hava basıyor kötü oluyor.
sabun amına.
sabuni. Sabunimiz bu arkadaşlar. Şimdi bir de yem basacağız. Daha demin şey buğday basacağız şimdi. Daha demin bezelye bastık. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Lan bir yan dön. Şerefsiz.
Kimden aldın bu kuşu? Senin yavrun mu?
Kuş benim yavrum. Ama annesi babası bende değil. Ben yumurta olarak aldım onu.
Mal annesini babasını geri başlayan çocuğa hediye etmedim lan. Şeydekine eee çok açık bir alanı vardı.
Lan yok.
Kanka buğday çok kötü ya. <clears throat> Buğdayın fakir buğday.
Hadi moruk.
Evet arkadaşlar buğday basacağız. Kuşlar için hasta olduk arkadaşlar. Burnumuz akıyor.
Arkadaşlar bunun içine 3 günlük bir elem okursanız
Gel. Gel.
Aynen.
güzel olur.
Oku İbrahim. Basarken oku moruk.
Dur.
Bismillahirrahmanirrahim.
E, besmele çekin arkadaşlar.
Bismillah hava da yaşlı ya.
Tamam.
Oo.
Bak buğday sıkışıyor kanka buğday.
Ebeni sikeyim. Ebeni sikeyim. Hep üstümü ıslattın ya.
Küfür etme arkadaşım ya.
Getir getir.
Ya bırak bırak.
Bu pompa biraz başarısız oldu. Yarısı içeride kaldı.
Bırak yeter.
Baksana dediğim oldu sıkıştı. Hiçbir şey bilmiyorsun.
Evet arkadaşlar. Like atın arkadaşlar. Bakın like atmıyorsunuz. Kalbim kırılıyor arkadaşlar. İbrahim'in de kalbi kırılıyor.
Haftaya benim videoda benim kümestesiniz arkadaşlar haftaya.
Efe'nin de kalbi kırılıyor.
Kaç like gelirse şey yapın. Benim kümestesiniz ya. Gelin kümes görün ya.